Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Kâlû âmennâ bi rabbil âlemîn. Rabbi Musa ve Harun. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, bildiğiniz gibi Kur'an-ı Kerim'in yedinci suresi olan ve iki yüz altı ayeti kerimeden meydana gelen Mekke dönemi surelerinden A'râf Sure-i Celilesi'nden beraberce sohbet etmeye çalışıyoruz. Allahu Zülcelal'in lütfu keremiyle biz bu Sure-i Celile'nin yüz yirmi bir yüz yirmi iki ayeti kerimelerini dün itibariyle tamamladık. Musa Aleyhisselam'dan bahseden ayeti kerimeler, Musa Aleyhisselam'la Firavun arasında geçen hadiseler, Musa Aleyhisselam'ın Firavun'un meclisinde Firavun'un adamlarına mucizelerini göstermesi, Firavun'un adamlarının buna karşılık bilgili sihirbazları toplayıp Musa Aleyhisselam'ı tabiri caizse yenebilme gayretiyle Firavun'u teşvik etmelerinden bahsetmiştik. Firavun, Mısır diyarının, o geniş Mısır diyarında bulunan, o dönemde sihirbazlık çok yaygın, sihir işleriyle uğraşan, illüzyonla meşgul olan pek çok insanı davet ettiler. Firavun'un meclisine geldi. Musa Aleyhisselam ile Harun Aleyhisselam o mecliste, onlar ellerindeki bütün illüzyon aletlerini, adına sihir denilen bütün aletleri ortaya koydular. Onların atmış olduklarının tamamını Musa Aleyhisselam'ın asası veya bastonu yılana çevrildi. Allah Celle Celaluhu bir mucize olarak o tahtayı son derece güçlü ve hareketli büyük bir yılana çevirdi ve Firavun'un sihirbazlarının bütün nesi var nesi yoksa hepsini o yılan yuttu bitirdi. Sihirbazlar bunun bir sihir olmadığını gördüler. Çünkü onlar konuya hakimdi. Ne olduğunu fark ettikleri için hemen bulundukları yerde secdeye kapandılar. Ayet-i kerime gayet net. Onu Musa Aleyhisselam'ın atmış olduğu asa, o büyük yılan onların hepsini yutunca, onların hepsini yutunca fevaka'al hakku ve batale mâ kânû ya'melûn. Böyle bir hadise meydana gelince bunun üzerine Firavun'un sihirbazları bulundukları yerde ve ulkiye saharatu sacidin, ansızın secdeye kapandılar. Gördükleri hadise sihir olmadığı için teslimiyet arz ederek secdeye kapandılar. Ve ağızlarından bir cümle, bir cümle döküldü ki şöyle dediler: Alemlerin Rabbine, Musa ve Harun'un Rabbine iman ettik dediler. Halbuki o ana kadar meclisin tek sahibi, tek otoritesi, tek güçlü kişisi Firavun görünüyordu. O anda sihir olmadığı, bunun bir mucize olduğunu sihirbazlar anlayınca Firavun'u bir kenara bıraktılar. Dediler ki bu meclisin güçlüsü kim olursa olsun davranışlarıyla biz Musa ve Harun'un Rabbi, alemlerin Rabbi olan Allah'a iman ettik. Firavun bunu görünce tabii ki çileden çıktı. Çıldırdı ve döndü adamlarına dedi ki Kale Firavunu. Firavun o sihirbazlara, iman eden o sihirbazlara dedi ki Amentum bihi, e amentum bihi. Siz o alemlerin Rabbi dediğiniz Musa ve Harun'un Rabbine mi iman ettiniz? Kable en âzene lekum. Ben size izin vermeden önce siz ona mı iman ettiniz? Firavun kendinde öyle bir otorite buluyor ki ben izin verirsem inanabilirsiniz. Ben izin vermezsem inanamazsınız. Hani yaşadığımız hayatta biz Müslümanca yaşamak istiyoruz diyoruz. Adam geliyor diyor ki biz izin verirsek yaşayabilirsiniz. Böyle bir dünya yok. Biz Allah'ın kuluyuz. Allah'ın izin verdiği hayatı yaşıyoruz. Başkalarının hak ve hukukuna herhangi bir tecavüzümüz söz konusu değil. Ama sizin izin verdiğiniz ölçüde İslam'ı yaşayacağız diye bir kural asla tanımıyoruz. Bunun üzerine Firavun böyle deyince, bu Firavuni tabiri söyleyince Firavun dedi ki onlara inne hâzâ lemekrun. Şüphesiz sizin şu mecliste yapmış olduğunuz iş var ya, inne hâzâ, şu mecliste yapmış olduğunuz iş lemekrun. Oradaki tenvin büyüklüğü anlatmak için çok büyük bir hile yaptınız dedi. Müthiş bir hile. Mekertumuhu. O hileyi siz kendiniz düzenlediniz fil medineti, şehrin içinde, Mısır'da merkeze gittiniz, merkezde bu hileyi düzenlediniz. Niye yaptınız bu hileyi? Lituhricu minha ehleha. O halkı, Mısır'daki halkı buradan çıkarabilmek için Musa beni yendi, Musa bizi yendi. Musa Aleyhisselam'ın karşısında Firavun'un adamları yenildi. Bu sözü söyletip Musa Aleyhisselam'ın çevresindeki İsrailoğullarını şehirden çıkartabilmek için Musa ile bir anlaşma yaptınız. Yani tabiri caizse Firavun kendi adamlarına güvenmiyor. Siz önceden Musa ile anlaştınız ve beni sattınız diyor. Böyle bir şeyin olması mümkün değil. Neden? Çünkü ne demişti Firavun'un yönetici kadrosu? Ey Firavun, bu Musa'yı ve kardeşi Harun'u burada tut. Kalu ercih ve ahahu. Onu ve kardeşini sarayında tut, tabiri caizse hapset, göz hapsine al, sonra bütün sihirbazları çağır. Çünkü Musa Aleyhisselam çıksaydı, gitseydi, sihirbazlarla görüşme fırsatı olsaydı, o Firavun'un vehmi, o hayali, zannettiği yanlış düşünce zihinden geçebilirdi. Ama böyle bir husus yok. Musa Aleyhisselam'la Harun Aleyhisselam sarayda, Firavun sihirbazları dışarıdan toplatıyor. Ne zaman ki sihirbazlar Musa Aleyhisselam'ın gerçekten sihir değil, mucize ortaya koyduğunu görüyorlar. Bunun üzerine ansızın bilgileri çok iyi olduğu için secdeye kapanıyorlar. Musa ve Harun'un Rabbi, alemlerin Rabbine iman ettik diyorlar. Konu kapanıyor. Firavun öfkeleniyor. Bir şey yapması lazım. Kendi adamı, kendi yanındakiler onun gibi düşünmüyor artık. Onlara bir şey söylemesi lazım ki kendini mutlu etsin. Dönüyor diyor ki siz anlaştınız, bu çok büyük bir hile. Bu hileyi siz şehir içinde Musa ile önceden planladınız ve benim yanıma geldiniz. Burada da bunu niçin yaptınız? Firavun'un adamları yenildi, hükmünü kabul edeyim. Ondan sonra Musa alsın halkını şehirden çıksın. Fesevfe ta'lemun. Siz bu yaptığınızın ne demek olduğunu yakında ben size öğreteceğim. Bir başka ayet-i kerimede şöyle geçiyor. İnnehu lekebirukumul-lezî. Firavun Taha suresinde diyor ki İnnehu lekebirukumul-lezî. Bu sizin en büyüğünüzdür. Siz daha önceden tanışıyordunuz diyor. Halbuki öyle bir şey yok. Ona göre siz daha önceden tanışıyordunuz. Ne yapacak? Bir savunma mekanizması geliştirmesi gerekiyor. Bu sizin en büyüğünüzdür. Allemekümus sihr. Size sihri öğreten de odur. Yetmiyor. Yani sanki Musa Aleyhisselam onlara sihir öğretmiş gibi Musa Aleyhisselam'ı itham ediyor. Ha, böyle olunca, böyle olunca kendini mutlu hale getiriyor. Diyor ki bak ben böyle dedim, siz de bunu yaptınız. Şimdi ben size dünyanın kaç bucak olduğunu tabiri caiz ise öğreteceğim. Peki ne yapacakmış? La ukattı anne, kesinlikle keseceğim. Eydiyeküm, ellerinizi.
Yetmez. Ve erculeküm, ayaklarınızı. O da yetmez. Nasıl? Min hilafin, çapraz. Yani sağ el, sol ayak veya sol el, sağ ayağınızı keseceğim. O da yetmez diyor. O kadar hırslanıyor, o kadar öfkeleniyor. Çünkü mağlup duruma düştü. O nasıl mağlup edilir? O kendini tanrı zannediyordu. Yeryüzünde güçlü bir ilah kabul ediyordu kendisini. O da yetmez diyor. Sümme le usallibenneküm ecmaîn. Topluca hepinizi haça gereceğim. Çarmıha gereceğim. Salip. Salip çarmıh demek biliyorsunuz. Yani şöyle bir T, sizi bir T'ye ne kaldı geriye? Kalan neyse oradan çivileyeceğim. Topluca sizi, hepinizi çarmıhlara gereceğim diyor. O nasıl bir kibir, nasıl bir öfke, nasıl bir artık tarif edilemez bir şey var orada. Kin ve nefret var ki orada böyle olunca oradaki peki ne bekliyor onlardan? Beklediği ne? Ha desin ki o sihirbazlar, yok biz vazgeçtik, hayır sen böyle dersen, bizi öldürmek istersen biz Musa ve Harun'un Rabbine inanmayız mı diyecekler? Alemlerin Rabbini kabul etmeyiz mi diyecekler? Bunu mu bekliyor? Evet, onu bekliyor. Ama öyle olmuyor. Gerçeği gören o sihirbazlar, o iman etmiş olan güzel insanlar diyorlar ki, kalu, onlar cevaben diyorlar ki, inna ila rabbina munkalibun. Sen ne istersen yap tabiri caizse, biz ancak Rabbimize dönücüleriz. Rabbimize yöneldik, Rabbimize teslim olanlarız. Rabbimizin rızasına koşanlarız. İnna ila rabbina munkalibun. Ancak Rabbimizin, Rabbimize niçin dönüyoruz? Cenneti var, rahmeti var. Musa Aleyhisselam'ın anlattıklarından hareketle Rabbimizin cennet ve rahmetine doğru koşuyoruz. Ve bir cümle daha söylüyorlar. Rahmetli babacığım bu ayeti kerimeyi çok okurdu. وَمَا تَنْقِمُ مِنَّا. Ey Firavun, sen bizden intikam almıyorsun. Sen bizi beğenmiyorsun. Sen bize bir eziyet, bir öfke, bir nefret, bir kin kusmuyorsun. İlla ancak kusuyorsun. En amennâ bi âyâti Rabbina. Bizi yaratan Rabbimizin mucizelerine inandığımız için bize böyle bir kin kusuyorsun. Lemma caetna. Bize geldiği zaman. Bunlar bize geldi. Biz bunları gördük. Sen biz bunları gördük ve teslim olduk diye bize bunu yapmaya çalışıyorsunuz.
Başka bir şey yapmak için derdin yok. Senin öfken biz yüce yaratıcıya teslim olduğumuz için. Sen biliyorsun ki biz Musa ile anlaşmadık. Musa Aleyhisselam'la bir anlaşmamız yok ve o bizim hocamız da değil. Sen bunu çok iyi biliyorsun. Çünkü içlerinde yaşı başı çok olan var. Musa Aleyhisselam'dan yaşça çok büyük olan sihirbazlar var. Onların hepsini Firavun biliyor. Firavun'un toplumu da biliyor. Ama oradaki cevap gayet net. Onlar diyorlar ki sen ne söylersen söyle, biz biliyoruz ki senin bizden intikam alma gayretin, bize bu kadar sert gelme, geliş sebebin Allah'ın ayetleri bize geldiğinde onlara inandığımız içindir. İntikam. Ve mâ tenkimu minna. Sen bizden başka bir gaye ile bir intikam almıyorsun. Ve devamında diyor ki, onun üzerine diyorlar ki, bir duaya dönüyorlar. Firavun'a bir daha cevap veriyorlar. Bir kez daha onu reddettiklerini ona ifade ediyorlar. Ve diyorlar ki Rabbena, ey Rabbimiz, efrig, bolca yağdır. Bizim üzerimize dök. Bizim üzerimize saç. Ne kadarı varsa bizim üzerimize dök. Efrig, saç, bizim efrig dök, aleyna, bizim üzerimize. Neyi dök? Sabran. Bize öyle bir sabır dök. Öyle bir sabır yağdır ki, hani Firavun'un zulmü var ya, çok ağır bir zulüm. Sağ kesecek, sol ayak kesecek, insanı çapraz kesecek yani. Çok zor bir şey. Öyle bir sabır yağdır ki bize, o sabırla biz sana kulluğumuza devam edelim. Yetmez. Ve teveffena muslimin. Ve Müslümanlar olarak sana kavuşanlardan olabilelim. Böylece bizi senin huzuruna gelirken Müslüman olarak vefat edenlerden hale getir. Yani biz istiyoruz, sana inandık. Şimdi bu zalim bize çok ağır bir işkence yapacak. Bunun yapacak olduğu işkenceye karşı dayanabilmemiz için bize sabır ver. O sabrı ver ki biz de o sabrın vesilesiyle Müslüman olarak senin huzurunda vefat edelim. Gerçekten ayet-i kerimeler dipdiri. İnsanoğlu, insanoğlu baktığınız zaman kendini o kadar önemli, o kadar mühim, hadiselerin tamamına hakim görüyor ama hiçbir tanesi insanın kontrolünde değil. Hedefi neydi? Musa Aleyhisselam'ı çökertmekti. Ne oldu?
Firavun'un kendi sihirbazları baktılar ki bu sihir değil, bu mucize. Teslimiyetlerini arz ettiler ve dediler ki biz artık Rabbimize dönüyoruz. Şimdiye kadar senelerce sahte işlerle uğraştık. Allah Celle Celaluhu bize lütufta bulundu. Bizim anlayabileceğimiz dilden bizi hidayete çağırdı. Biz de iman ettik. Özü budur. Onların anlayabileceği dil, onların çok iyi kavradığı bir dille onlara Musa Aleyhisselam tebliğ yaptı ve onlar hidayete döndüler. Hidayete döndükleri an problem kökünden çözüldü. Firavun ondan sonra ne derse desin hiç dikkate almadılar. Hatta Firavun'un huzurunda senin tabiri caizse haça germenden, bizi çapraz kesmenden de korkmuyoruz dercesine döndüler Firavun'a bakmak yerine. Ey Rabbimiz, sen bizim üzerimize bolca sabır yağdır ki bu zalimin davranışlarına tahammül edelim. O tahammül esnasında da canlarımızı verirken, senin huzuruna koşarken Müslümanlar olarak koşalım. Allahu Zülcelal bizlere İslam'ı yaşarken sabırlar ihsan eylesin. Rabbimizin huzuruna kavuşurken de iyi bir mümin olarak kavuşabilmeyi nasip eylesin. El Fatiha. Allah'a emanet olunuz. Yarın inşallah görüşürüz.